Tamer Karadağlı. Bu ismi duyunca aklınıza ne geliyor? Muhtemelen ekrandaki o sevimli, bazen biraz sinirli aile babası, değil mi? Peki size bu sevilen yüzün bugün sanat dünyasını tam ortadan ikiye bölen bir figür olduğunu söylesem? İşte bu anlatıda bir T V ikonunun nasıl olup da bu kadar tartışmalı bir yöneticiye dönüştüğünü, o hikayenin perde arkasına aralayacağız. Evet, soru tam olarak bu. Türkiye'nin en sevilen, en bilinen dizi oyuncularından biri nasıl olur da sanat camiasının en çok konuşulan, en kutuplaştırıcı isimlerinden birine dönüşür? Gelin şimdi sanatın, biraz siyasetin ve yönetimin nasıl iç içe geçtiği bu gerçekten karmaşık hikayeye hep birlikte bakalım. Bu kutuplaşmanın, bu gerilimin belki de en net görüldüğü yer çok yakın zamanda bir ödül töreniydi. Hani o her şeyin bir anda su yüzüne çıktığı anlar vardır ya, işte o geceye gidiyoruz şimdi, yirmi yedinci Afife Tiyatro Ödülleri'ne. Şimdi gözünüzde bir canlandırın lütfen. Sahne, ödülünü alan bir oyuncu gayet normal bir şekilde bir teşekkür konuşması yapıyor ve Devlet Tiyatroları Genel Müdürü'ne de teşekkür ediyor ve o an saniyeler içinde salonda bir tuhaflık oluyor. Bir taraf alkışlarken diğer taraftan yuhalamalar yükselmeye başlıyor. Hatta bazı insanlar öfkeyle salonu terk ediyor. İşte o an Tamer Karadağlı isminin yarattığı o derin bölünmeyi sanırım daha net gösteren başka bir an olamazdı. İyi de bu noktaya nasıl gelindi? Yani bir teşekkür nasıl olur da böyle bir protestoya yol açar? İşte bu gerilimi tam olarak anlamak için gelin biraz geriye gidelim, her şeyin başladığı yere. Tamer Karadağlı'nın nasıl Tamer Karadağlı olduğunu, milyonların kalbinde nasıl bir yer edindiğini bir hatırlayalım. Çoğumuz için o yıllarca ekranlarda izlediğimiz Taş Fırın Haluk'tan başkası değil. Hani o meşhur Çocuklar Duymasın dizisiyle her eve giren, neredeyse aileden biri gibi olan o karakter. İşte bu rol onu Türkiye'nin en tanınan, en sevilen yüzlerinden biri yaptı. Ama Tamer Karadağlı'nın yeteneği sadece ekranla sınırlı değil, bunu belki de çoğumuz bilmiyoruzdur. Kariyerinin çok ilginç, pek de bilinmeyen bir yönü daha var. O, aynı zamanda Hollywood'un Türkiye'deki sesiydi. Düşünün, George Clooney, Robert Downey Junior, hatta Al Pacino gibi dev isimler. Yıllarca bizimle onun sesiyle konuştular. Peki, ekranların bu kadar tanıdık, seslendirme stüdyolarının bu usta ismi nasıl oldu da kendini bir anda Türk tiyatrosunun en tepesindeki koltukta buldu? İşte hikayenin en çetrefilli, en tartışmalı bölümü de tam olarak burada başlıyor. Ve tarih Ağustos iki bin yirmi üç. O gün Tamer Karadağlı'nın Devlet Tiyatroları Genel Müdürü olarak atandığı resmi olarak duyuruldu.
İşte bu kariyerindeki en büyük dönüm noktasıydı. Bu atama haberi sanat camiasında kelimenin tam anlamıyla bir şok dalgası yarattı. Eleştiriler hemen yükseldi. Neydi bu eleştiriler? En başta Karadağlı'nın kariyerinin tiyatrodan çok televizyon ve sinema odaklı olması, yani kurum kültürüne, o mutfağa yabancı olduğu söyleniyordu. Bir de tabii atama sürecinin hiç şeffaf olmaması, liyakat değil de sadakat mi ön planda tutuldu acaba sorusunu gündeme getirdi. Aslına bakarsınız bu tepkiler çok da sürpriz sayılmazdı. Çünkü Tamer Karadağlı'nın bu göreve atanması zaten hâlihazırda var olan alevlenmiş bir dizi tartışmanın üzerine adeta benzin dökmek gibi bir etki yarattı. Bu tartışmaların fitilini ateşleyen belki de en unutulmaz olay iki bin yirmi bir Altın Portakal Film Festivali'nde milyonların gözü önünde yaşandı. Hatırlarsınız, oyuncu Nihal Yalçın ödül konuşmasını yaparken Tamer Karadağlı'nın sahnedeki o müdahaleci tavrı o an sadece bir ödül törenini değil, bütün ülkenin gündemini sarsmıştı. Ve Nihal Yalçın'ın o sahnede sorduğu o basit ama çok güçlü soru, "Sus mu diyorsunuz? Artık sus mu diyorsunuz?" İşte bu soru o andan itibaren Karadağlı'yı eleştirenler için adeta bir slogan haline geldi. Yönetici koltuğuna oturduktan sonra da sular durulmadı, hatta daha da bulandı. Önce Lale Devri bitti diye bir çıkış yaptı, bu birçok sanatçı tarafından bir gözdağı olarak algılandı. Sonra iddialar daha da ciddileşti, hakkında görevi kötüye kullanma suçlamasıyla suç duyurusunda bulunuldu, şeffaf olmayan adrese teslim ihaleler yaptığına dair söylentiler yayıldı. Ancak madalyonun bir de diğer yüzü var. Hikaye burada bitmiyor. Çünkü tüm bu eleştirilerin, tartışmaların tam karşısında, yönetim perspektifinden bakıldığında bambaşka bir tablo ortaya çıkıyor. Eşi benzeri görülmemiş bir büyüme ve başarı. İşte bu noktada rakamlar devreye giriyor ve rakamlar gerçekten çok çarpıcı. Karadağlı döneminde devlet tiyatroları seyirci sayısını tam ikiye katlamış. Yani bir nokta bir milyondan iki nokta iki milyona çıkarmış. Bu kurumun tarihinde bir ilk. Kırılması çok zor bir rekor. Ve başarı sadece seyirci sayısıyla da sınırlı kalmıyor. Yönetimin bir başka büyük hedefi daha var. Tiyatroyu sadece büyük şehirlerden çıkarıp bütün Anadolu'ya yaymak. Mevcut sahne sayısı hızla artırılmış, altmış dörde çıkarılmış, hedef ise çok daha büyük. Türkiye'nin dört bir yanında tam yetmiş aktif sahneye ulaşmak. Başarıyı ölçmek için bir başka göstergeye bakalım. Ödüller. Kurumun aldığı ödül sayısında da adeta bir patlama yaşanmış. Bakın, Karadağlı öncesi sezonda sadece on bir olan ödül sayısı, onun ilk sezonunda elli dokuza, bu sezonsa inanılmaz bir şekilde yüz dokuza fırlamış. Bu da başlı başına bir rekor.
İşte bu noktada durup bir düşünmek gerekiyor. Elimizde aynı kişi hakkında birbirine tamamen zıt, birbiriyle adeta savaşan iki farklı anlatı var. İşte biz buna Karadağlı paradoksu diyoruz. Bir yanda milyonların evine giren, sevdiği o T V ikonu, Hollywood yıldızlarının sesi, diğer yandaysa icraatlarıyla rekorlar kıran ama aynı zamanda sanat camiasını bölen, derin tartışmalara yol açan o kutuplaştırıcı yönetici. Peki, tüm bunları bir araya getirdiğimizde şu can alıcı soruyu sormamız gerekmiyor mu? Sanatta başarının gerçek ölçütü nedir? Rekor kıran seyirci sayıları ve ödüller mi? Yoksa bir kurumun kültürü, sanat camiasının ortak kabulü ve huzuru mu? İşte Tamer Karadağlı örneği bize gösteriyor ki bu sorunun tek bir doğru cevabı yok. Cevap tamamen kime sorduğunuza göre değişiyor.